Hemen oradan bağırıyor. Kanka bir dakika gelsene, ben bunu yapamadım falan filan. Bir iki tane eleman kafenin içinde devamlı geziyor. Bütün masalardan ait.
Salih e,
Yaprak kıpırdamadı, yaprak kıpırdamadı, giremeyeceğiz bilmem ne. Bir, o, o muhabbetler.
bir tek yaprak değil hocam. O silahın ucundaki tokmak da sallanırken donması lazım.
Tabii bir de o vardı, evet. Ulan ne hurafeler vardı ya.
Reis yetmiş yetmiş J R'de iş yapabilir mi ki? Salih şöyle çok kağıt gibi kalıyor yetmiş yetmiş J R'de genelde. Ama burada daha çok Drakilerde falan takıldığım için yani J R'ye de giriyoruz günlük de. İşin açığı P K'da da çok fazla eksiği aratmıyor. Niye? Çünkü parti götürüyor işi zaten. Hani bir asas oynuyormuş gibi varıyor yerine, öyle düşün. Ya ne güzel çıkmıştık. B D V'yi altmış beşinci winimizi almıştık Rosetta'da. Bu adamlar bu kadar nasıl geldi biz gibi? Bunlarda da mage var demek ki. İki tane var da. Yo üç var gerçi mage. Mage çok olunca hızlı geliyorlar abi. Bak buradan bunu çözdük.
Bak İsa, Oğuzcan'ı çok soymuşlar. Demek ki gittiği yerde sıkıntı var. Bizim kafeye gelseydi başı ağrımazdı.
Yani. Tam farm için ideal o zaman. Aynen Salih.
Bizde abi kü- küçük çocukları gönderiyorlardı.
Şifrelere baksın öğrensin diye mi abi?
Ha, iki üç tane fırlama geliyordu. Biri, biri, biri birazını ezberliyor, öteki birazını ezberliyordu, gidiyorlardı.
Lan bana yaptılar ya işte bizim sıpalar. Mehmet Arlı diye bir eleman vardı. Çocukları kandırmış. Ben şifre girerken geliyordu. İki hanesine, üç hanesine biri bakıyormuş. Onu not alıyormuş. <laughs> Diğerini gönderiyormuş. Vay dedi üçkağıtçı vay.
Abi Tosuncuk o zamanlardan işte adımlarını atmış. Abi bu devaya biz daldık da niye şimdi boşuna pot harcıyoruz ki ya? Zaten beş dakika dört buçuk dakika kaldı. Bunlar şimdi son anda gelir bir de kislenirse üç tane mage'leri var çıkmadıysa. Ebu Bekir abi ne totemler yapardık. Fareyle aynı anda enter'a basardık. <laughs> Ya o o dönemde çok aşırı derecede totem de vardı, efsane de vardı, hurafe de vardı, her şey vardı ya. Şimdiki gibi çift enter nasıl oluyordu abi?
Shift Enter takılanlar.
Ha şey, alt enter'la üst enter aynı anda.
Ha, tak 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 o klavye sesleri.
Kafe sahibi tabi deliriyor. Lan makinemi pert ettiniz.
Orada gerginlik tabii tabii. Orada gerginlik var.
Düşünsene adamın Microsoft klavyesine vuruyorsun.
Bir ara bir şeyde oyunda bir soruyla karşılaşmıştım. O zamanlar yetmiş level sınırının olduğu dönemde Warrior'ın Scream'i altmış iki Master Skill'i çok meşhurdu. Şöyle bir soruyla karşılaşmıştım. Hangi silahla Shock Stun şey, e, Scream skill'i daha çok tutar? Böyle bir soru sormuşlardı.
Yani silahtan silaha fark eder mi?
Hayır, silahtan silaha fark eder mi demiyor. Hangi silah, yani silahtan silaha fark edeceğini zaten söylüyor. Yüzde yüz o değişir diyor. Hangi silahı alırsam daha çok tutar diyor.
Peki hangisiyle daha çok tutar abi? Mirage Sword <laughs> diyeceğim.
Şimdi, bunun yazılımsal açıklaması e, elindeki silaha göre değişmez. Skill'in bir şeyi vardır, oranı vardır karşı tarafın durumuna göre. O yüzdeyi tutturduğunda o skill tutar. Yani sen Raptor bir de kullansan, Mirage Sword on da kullansan aynı hesap.
Eren abinin varıyor gibi olacak abi. Adamda bak Rabbit kaçtı abi? Rabbit on altı mıydı ya? on beş miydi? on bir miydi?
Ne o ya?
Elinde parlayan bir şey vardı geçen gördüm. Sapı bile bembeyaz yanıyor silah.
Iron Impactor o ya.
İşte zengin itemi. <laughs>
Hiç zengin itemi falan değil kardeşim. Millet takasa bile girmiyor.
Niye beğenmiyorlar mı abi?
Vallahi Raptor dokuz alayım dedim. Şöyle bir niyetlendim. Adam şey dedi, sağ ol kardeşim teşekkür ederim dedi.
Vay arkadaş, sanki artı sekiz item söylüyorsun ya.
Yarım, yarım ağızla bir de söyledi bunu. Üste de G B de vereceğim yani hani neyse üç beş.
Abi işte demek ki
Silahı satacaksın, üstüne beş G B mi vereceksin?
Yani misal hani öyle abartmamak şartıyla.
Seni elektrik süpürgesinin hortumuyla döverim.
abi elektrik süpürge hortumu kopar belli bir süre sonra.
Niye abi?
Keyif tam böyle gaza geldiğin yerde durur.
Oğlum seni tanıyorum, sen bulursun ay- ayarlarsın diye onu öne sürdüm.
Çamaşır makinesi hortumu vereyim abi ben sana. Temiz su hortumu. Onlar daha güzel.
Arabadaki emanetimi çıkaralım yani illa.
Abi fantezi bana mı döndü?
Çamaşır makinesinden yani aynen abi sana döndü bak.
Ben mi yanlış şey yapıyorum?
Makine hortumuna geldi ama gene avantajlısın yani, iyi tarafından bak.
Ya çamaşır makinesi değil en azından. Sevineyim mi üzüleyim mi onu bilemedim.
Bence sevin abi. Bak çamaşır makinesi daha sıkıntı. Hayır dağılırken bir de kablo deyip elektrik çarpsa ağrı mı ağrı kalmaz. Ondan sonra hissetmezsin de.
Oğlum ben hiç çamaşır makinesinin hortumuyla adam dövmedim lan. Gerçi yaşım geçti artık da.
Yaş. <laughs> Ebu Bekir hala Microsoft klavye kullanıyorum demiş.
Abi dövme zaten. Dövme. Niye dövüyorsun?
Efsane o ya.
Yalnız deri kemerle süper oluyor. Tavsiye ederim. Dinleyen abi.
Abi biz nasıl bir manyak partiye geldik ya? Deva'ya üç dakikadır atak veriyoruz. yüzde on on beş can kaldı, atağa bıraktık. Bence hiç gerek yok dedi parti. Ulan o zaman niye pot içtiriyorsunuz oğlum? <laughs> Allah. Oy.
Kâr edemedik, zarar edemesek var. <laughs>
elli beş saniye kaldı zaten. Niye daldığımızı ben de anlamadım. dört buçuk dakika kala da. Neyse içtiğimiz ekstradan yirmi otuz pot. Buran abi deri kemer dedi en son.
Bak burada Matt Moore bir şey yazmış. İsa okudun mu? Rof'la H B kombine oldu mu tutma olası yükseliyor demiş.
Rofla H B kombi.
Şimdi burada e, şöyle bir şeyin denemesini yapmışlar.
Neden?
Hani diyorlar ya silah flame olur da takı da flame olursa daha fazla vurursun muhabbeti.
Evet.
Aa yok o yalan.
Onun denemesini yapmışlar. Hiçbir etkisi yok.
Yalnız abi bir
O konuyu ben o şeyi denemeyi görmeden önce o konu hakkında bir bilgim yoktu. Adam oturmuş gayet güzel bir şekilde video hazırlamış bununla alakalı. Silaha göre takısını hazırlamış. Girmiş denemesini yapıyor. Gerçekten de hiçbir etkisi yok.
bir parantez açmak istiyorum abi. Bir dönem e, Chitin Bow'la Flame Ring uyumluydu. Daha fazla vuruyordu. Onu kaldırdılar ondan sonra.
Yani o da bir geldi geçici oldu diyorsun.
Yani geçici bir, yani bir süre kullanıldı. Ondan sonra geçti.
Peki ben şimdi değişik bir soru soruyorum. İsa, Oğuzcan nereli?
Oğuzcan nereli? Ee, ağrıya en iyi gelen tırla üstünden geçeceksin İsa Buran abinin sırtından demiş. Bence hemşerim benim. Çok güzel bir teklifte bulunmuş yani.
<laughs>
Yakında mı değil mi onu merak ettim. Uçabiliyor muyum kafa atmak için? O yüzden sordum.
<laughs> Sen yaşlısın. Yerinden sektiğin anda kalbine bir ağrı girer. Sızı girer. Sonra ambulanstı, itfaiyeydi. Gel Moradon'a gidiyorsan gel. U- uğraşma o kadar uzun yol. Ulan düello teklifi attım kabul etmedi.
Moradon'da ne işimiz var lan?
Canlı yayında gördünüz mü?
Birinci soruda Moradon'da ne işimiz var?
Ben şey gem kıracağım. Yeşil gem aldım. Free gem var ya.
Vereyim, İster misin? Bende çok var.
Ne ister miyim?
Gem.
Hocam ba- bana verebiliyorsan U T C kutusu ver bir iki yüz tane. Ben ondan kırayım.
Hocam öyle bir yardımda bulunmuyoruz.
Yardım değil ki bu. Borç olarak vereceğim. Ben sana önümüzdeki yirmi yirmi beş sene içerisinde ödemeyi düşünüyorum. Taksit taksit.
Dükkanın yerini de evinin yerini de biliyorum.
Dükkan, ha, anladım yani.
Arabanın da plakasını biliyorum.
Tamam ben vazgeçtim abi, böyle bir teklif yok. Ben yoruma bakıyorum. Kral Rosetta'da Rosetta'yı gem kır yerime demiş. En az kırarız, sıkıntı yok kardeşim. Ama e, bende şans yok, onu söyleyeyim. <laughs> Yani batmaya hazır ol öyle bir şey olursa.
Beş tane yeşil gemim var. Biriktiriyorum ay sonuna. Verebilirim.
<laughs> Ya bunlar hep ışınlama parası kıtlamak için. <laughs> Mezur. Aynen öyle. Yok ya şimdi aa bu sattı bak. Green Gem'i iki buçuk M'e çevirdik. iki nokta iki M'e güzel. Headway'ine selam. Yorumları okumaya geldimden. Abiler benden bir isteğiniz var mı? Bugünkü yayınımızı da burada noktalayalım.
En tatlı yerinde keseceksin ki insanların tadı damağında kalsın.
Değil mi? Bir dahaki yayında <laughs> ulan şu yaşlılarla bir tırla geçme muhabbeti falan daha. Buran abi iyiydik diyor. Buran abi.
İyi.
Ey, ey ne ya? İnsan bir efendim, canım, buyur, tatlım ya. Var ya ne diyeyim yani.
Buyur kardeş. Buyur.
Ee, saygılar hocam. Öncelikli olarak Rosetta'ya mı geçtin sen? Sesin kesildi bir anda gittin ortalıktan. Dur ben bir Rosetta'ya geçeyim ya.
Çay içiyorum oğlum. Şu anda Luferson tonda çağır oturuyor.
Adam çay diyor ya.
Yorulmuş da.
Ekranı bir karartayım da. Arkadaşlar hemen dönüyorum. Dur Rosetta'ya geçeceğiz.